Arkadaşlar günaydın. Bugün pazartesi. Saçlarım çok değişik görünüyor. Farkındayım. Bunu sıkarak güne başlamıştım. O yüzden e, biraz böyle ıslak ve dağınık duruyor. Çünkü bunun ne olduğunu söyleyeyim önce. Saç olmayan ya da az olan yerlere sıktığınız bir sprey, güçlendirmek ve umuyorum ki saç çıkartmak adına. Ben de o yüzden kullanıyorum. Hatta muhtemelen bir tık daha güçlü bir şey bu, saç ekimi öncesinde falan da sıkılıyormuş sanıyorum. Ben henüz çok düzenli kullanamadım. Biraz talihsizlikler falan oldu. Diğer spreyimin hepsi döküldü falan filan. İki taneydi normalde. Ama umarım faydasını görürüm. Aynı markanın şampuanını da kullanıyorum zaten. Dün normal ajandamı planlamam gerekiyordu ama yapmadım. Bugün sabahtan yaptım. Ee, işte ona uymaya çalışacağım hafta boyunca. Bir de şimdi işte hem videoyu açayım dedim hem de dediğim gibi günlük rutinimi falan biraz göstereyim istedim. Imex var. Bunu muhtemelen bilenler vardır. Netlemiyor sinematik modunda olduğu için. Bunu şimdi yüzüme süreceğim. Bunu ben şöyle kullanıyorum. Yine farklı farklı tavsiyeler vardı ama sabahleyin sürüyorum. Sonra belli bir süre geçince yıkıyorum. Çünkü dışarı çıkarken hani hem jelle yıkamam lazım, hem güneş kremi, hem nemlendirici falan filan geçmem lazım. O yüzden bununla çıkmak istemiyorum. Hani sabahleyin birazcık yüzümde duruyor. Zaten akşamleyin de başka kullandığım şeyler var akne için. Öyleli. Ha, aynamı göstereyim. Aldığım ayna. Bence çok tatlı. Güzel yani. Oradan ayıcığım gözüküyor. <laughs> Annemin aldığı ayıcık. Ben sürüyorum o zaman. Hem de biraz muhabbet edelim. Ben bunu böyle daha lisedeyken falan da sürüyordum. Yüzümü böyle bembeyaz falan yaptığı için böyle vampir gibi çok hoşuma <laughs> gidiyordu. Bugün işte şöyle bir vitaminim vardı. Bu azaldı. Ondan alacağım. Birkaç ilaç falan yazdırma işi var. Hediye alma işi var. Yeğenime hediye alacağım. Yeğenimle ilk kez görüşeceğim bu arada. Öyle bir heyecanım da var. Bir de anneannemin doğum günü belli değil ama Eylül'de doğduğu belli gibi bir şey. O yüzden ona da bir hediye alacağım. Öyle. Birkaç iş daha var. Annemle hallederiz onları zaten. İlk ve sonu bitirdim. Onun da son yorumunu yapayım aklımdayken. Gerçekten Allah'ın belası toksik çift yani. Spoiler vermek istemiyorum ama yaptılar yine yapacaklarını sanırım. Çok da belli değilmiş gibi. Garip ya. Gerçekten garip bir çiftti. Hani böyle baktığınız zaman belki de uzaktan, özellikle de ilk zamanları falan böyle özenilesiydi gerçekten. Çok eğleniyorlardı, çok farklılardı falan filan ama yani sonrası bence pek öyle ilerlemedi. Ee, Bilmiyorum. Hani sevgi bu mu diye bir düşündürttü yani bana. Çok da böyle olduğunu sanmıyorum. Yani bu kadar acı gözyaşına gerek olmamalı bence aslında. Öyle diyeyim. Yorumlarım bu şekilde. Şimdi böyle salak salak videolar izliyorum YouTube'da. Hani eski izlediğim dizilerin kesitlerini falan filan izliyorum. Çok da gerek yok aslında. Çünkü izledim onları yani vakti zamanında ama ben bilmiyorum, hani çok uzun bir şey izlemek istemediğim zamanlarda bir şekilde sarıyor ve izliyorum sanıyorum. Ama yeni diziler izlemek istiyorum. Yeni filmler falan izlemek istiyorum. Devam ettirebilirsem inşallah. Çünkü biraz da öyle bir problemim var. Yani film neyse de diziye başlayınca devam ettirememe problemim var birazcık. Ama ben işte buna örnek olaraktan ben Şahsiyet'i yarım bırakmıştım. Ee, ve çok güzel bir dizi yani, tartışmasız tabii ki. Neden yarım bıraktığımı hatırlamıyorum ama üzgünüm ki. Onu baştan başlamak ve izlemek istiyorum. Bence onu yarım bırakmam bu sefer. Bir de böyle dedim ya, böyle eski izlediğim şeylerden kesitler falan filan bakıyorum diye aynayı çekebilirim artık. Benim en <laughs> sevdiğim yabancı dizi. Yine Dramatik Merve gün yüzüne çıkıyor. Ee, Ölmek için on üç Sebep. Ee, thirteen Reasons Why. Böyle kesitlerine falan baktım birazcık ve yine özlediğimi ve yine izlemek istediğimi fark ettim. Ee, ben onu en son hani hem İngilizcem de birazcık daha gelişir hem de zaten birazcık daha bildiğim bir dizi, çok da yabancılık çekmem diye İngilizce altyazılı izliyordum. Ee, yarım bırakmıştım. Yani diziyi daha önce bitirdim de tekrar başladığımda İngilizce altyazılı izleyip yarım bırakmıştım. Bence tekrardan onu bir İngilizce altyazılı izlemeye başlayabilirim. Çünkü bana biraz İngilizce de lazım zaten. Yani az buçuk var zaten de daha iyi olsa daha güzel olur. Ee, hem de birazcık ilgimi de çekmiş olur diziyle birlikte. Öyleli e, yaptıklarıma artı atayım. En keyifli kısım herhalde bu ajanda tutmanın. <laughs> Neyse, uzattım bile bence. Şimdilik bu kadar yeterli. E, diliyorum ki günün devamında görüşürüz.
Evden çıkmadan bir tekrar başlatmak istedim. Çünkü anlık bir gaza geldim ve hep de aklımdaydı zaten. Az buçuk gardırobumu düzenleyeceğim. Şu an karışık gözüküyor olabilir ki normalde düzenlesem bile karışık. Çünkü dürüst olmam gerekirse biraz fazla eşyam var. <laughs> Ve düzenlemekte güçlük çekiyorum. Elimin altında olsun istiyorum her şeyi. Hemen bulabileyim istiyorum ama çok mümkün olmuyor genelde. Karışıyor vesaire. Şimdi onları birazcık düzenleyeceğim. Belki bir şeyler gösteririm ekstra falan filan. Tadilat sesleri bitmiyor. Gerçekten sinir oluyorum.
Evet, pantolon kısmını düzenledim. Evet, düzgün durmuyor biliyorum. Ama benim max düzen bu yani. Hani şurada kemerler çok karışık duruyor. Onları belki asabilirim ama düşüyor falan filan. O yüzden mecbur böyle. Bunlar kot olan pantolonlar. Bunlar böyle renkli, desenli falan olan pantolonlar. Burada e, gri ve siyah olanlar. Arkada kadife tarzı olanlar var.
Şurada da işte kumaş, böyle yürüyüş pantolonu, eşofman benzeri şeyler. Ve burada ne yazık ki şu an bana hala olmayan, biraz sıkıntısı olan <laughs> pantolonlar falan filan var. Ayrıca kemerlerde. Umarım onlar da üst raflara çıkacak bir şekilde. Bu kıyafet düzenlerimle falan ilgili annemle anlaşamadığımız bir konu var. Annem her şeyi askıya asmamı doğru bulmuyor ama ben rahat edemiyorum. Yani tişört, kazak, sivit fark etmez. Hepsinin askıda olması lazım. Pantolonları ancak katlayıp falan koyuyorum. Bu da çok tatlı. Ne yapayım? Yani <laughs> elim öyle alışmış. Ama bu isteğim aynı zamanda tek askıda tek kıyafet isteğiyle birleşince dolabımda bu sefer yer kalmamış oluyor. Her şey aslında daha da karışıyor ama bilmiyorum. Yani bunu nasıl çözebilirim <laughs> bilmiyorum gerçekten. Bu tişörtü yeni aldım. Gösteresim geldi. Çünkü yüz liraya aldım. Yani ben gerçekten e, biraz fazla kıyafetim atıyorum. Biraz fazla takım olsa bile indirim insanıyım. Yani bir yerde ucuzluk buldum mu <laughs> kaçırmıyorum. Ve bana daha mantıklı geliyor. Zaten hani eşyalarımı genel olarak uzun süreli de kullandığım için çok olmasından bir rahatsızlık duymuyorum ve e, müsrifliğe de kaçmamaya çalışıyorum açıkçası. Gerçekten de bunların hepsini resmen giyiyorumdur, kullanıyorumdur. Yani hani alıp da bir köşeye atmıyorum ya da iki gün sonra bırakmıyorum. Bir de bende şöyle bir şey var. Başka insanlarda da var mıdır bilmiyorum ama kıyafetlerin anılarına, enerjilerine falan bir şekilde anlam yüklüyorum. Mesela şimdi benim bunu ilk gördüğümde arkadaşımla geçirdiğim keyifli güzel bir gün aklıma geliyor. Ama bazen kötü bir anımın e, geçtiği bir elbiseyi, kıyafeti görünce de böyle bir hmm falan oluyorum. <laughs> Keşke böyle şeyler olmasa ama bilmiyorum. Biraz anılara odaklı bir insanım. Bu kısım da neredeyse halloldu gibi. Ee, bu ön kısma cicili bicili olanları falan koydum. Buraya da daha çok tişört tarzında olanları. Ama e, artık hazırlanıp dışarı çıkmam lazım. Ama söz veriyorum kendime ve videoya da olmak üzere buraya devam edeceğim. Bitireceğim hepsini inşallah. Yine elim ayağıma dolandı. Annem son anda haber verdi. Kendisi hazırlanmaya başlamış. Böyle yapınca sinir oluyorum. Yapma anne, izliyorsun videoyu biliyorum. Şimdi dişimi fırçalayacağım. Sonra yüz yıkama jeliyle yüzümü yıkayacağım. Kıyafetlerim falan hazır zaten. Hemen hazırlanıp çıkacağım. Şimdi yüzümü yıkayacağım jelle. Ama yıkamadan önce yüzümü ıslatıyorum böyle. Ee, daha köpüklü falan oluyor, iyi oluyor. Bu da yüz yıkama jeli. Son olarak yüzü peçeteyle silme olayı. Gerçekten de en mantıklısı bu. Çünkü havluda hem bakteriler birikebilir hem de yani bu tek kullanımlık bir şey sonuçta. Ee, daha hijyenik olacağını düşünüyorum. Bence siz de öyle yapın.
<laughs> Arkadaşlar çıktık. Anneme de ilk kez gösteriyorum. Biraz zorlu oldu. <laughs> Niye arkama sığınıyorsun? Şey, e, çekemedim çünkü kıyafet falan değiştirmek zorunda kaldım. Çünkü bir elbisem ikinci kez e, eteğine bastığım için yırtılmıştı. Ve ben, <laughs> anne gülme. Ve ben onu unutmuşum. Giydim. Bir de o elbise o kadar zor giyilen bir elbise ki. Giydim. O an fark ettim ve tekrar çıkarmak zorunda kaldım. Ben de işte böyle bir kombin yaptım. İdare ediyoruz yine bir şekilde. Çıktık işte şimdi. Minibüse biner, e, merkeze geçeriz.
Yine de bir merhaba deyin.
Ne, ne yine mi diyeceğim?
Bir merhabalar deyin.
<laughs> Seni yerim.
Ayıp olur. Ayıp olur ya.
<laughs> Ayıp olur. İzleyen bir kişiye falan. Neyse, tamamdır. Ee, merkezde muhtemelen tekrar başlatırım videoyu. Merhaba.
Videoya görüşürüz.
Minibüsten indik. Yürüyoruz şimdi. Sağlık ocağına geçeceğiz. Birkaç iş var. İlaç yazdırma vesaire. Yağmur çiselemeye başladı. Şaşırdım. Annem de hissediyor muydu? <laughs> Duymuş muydu bilmiyorum. Bana sormuştu sabahleyin yağmur mu yağacak, şemsiye mi alsak diye. Hava durumuna baktım. Hiçbir şey yoktu. Ama şimdi çiselemeye başladı ki buna rağmen hava sıcak. Gerçekten nem var bunun altında. Arkadaşlar inanılmaz bir yağmur başladı. <laughs> Gerçekten amma ıslatan falan diyordu ama beni ıslatan oldu. <laughs> Ne yazık ki. Şöyle göstereyim. elli altılardayız. Gözükmüyor muhtemelen de dur. Yani yere bakınca anlaşılıyor sanırım nasıl bir şey olduğu. O kadar işimiz var ki daha ne yapacağımızı şaşırdık gerçekten.
Arkadaşlar normalde daha çok iş vardı ama bırakmak durumunda kaldık. Yani hatta iki adım yol için otobüse bindim yani. Daha az ıslanalım diye. Çünkü gerçekten çok fazla bir yağmur var şu an. Evet bir tık daha duruldu ama devam etmeyeceğinin garantisi yok ki. Onu da geçtim ıslak ıslak. Yani yürümenin alemi de yok. Ne olur ne olmaz hasta falan oluruz. Gerek yok. Şimdi minibüse binip eve gideceğiz. Hiç beklediğim gibi olmadı. Biraz canım sıkıldı. Yapacak bir şey yok. Yarın tekrar dışarı çıkacağım zaten. Umarım birkaçını da o zaman hallederim. Bakalım duruma göre. Şimdilik görüşürüz.
Arkadaşlar günaydın. Bugün salı. Dün pek bir şey çekmedim. Eve geldim. Diğer rutinlerimi falan filan yaptım. Öyleli bir <laughs> gündü. Çok da güzel değildi zaten. Şimdi şöyle başlatmak istedim. Kendime bir kahvaltı hazırlayacağım. Çok büyük bir şey değil. Hani tarif veriyormuş gibi olmasın ama göstereyim en azından istedim. Bir yumurtayla başlıyoruz. Kırıyorum şimdi. Bir de kıramıyormuşum falan. Bir şey diyeyim mi? Gerçekten kıramadım. Gerçekten kıramamayı geç. Kırdım ama İğrenenler için burayı geçsinler. İçinde böyle
Değişik bir şey çıktı. İnanamıyorum. Neden her şey benim başıma geliyor? Aa, çok garip. Embriyo falan mı? Ya, nefret ediyorum. Bu arada yumurtadan nefret eden bir insanım. Neyse, başka bir yumurta kıracağız. Bunu döküyorum. Biraz gelmiş tabağıma. Yumurtayla ilgili şunu anlatacaktım. Hemen anlatayım. Bizde değişik bir huy var. Gösteririm belki. Hani yumurtada böyle beyaz kısımlar olur ya kırdığımız zaman. Biz o kısımlarını alıyoruz. Çok alakası olabilir ama tohum falan diyor hatta bizimkiler ona. Çok saçma. Biz orayı alıyoruz yani. Ben onu alacağım o yüzden. Umarım bu yumurtada da bir şey çıkmaz. Aa, ne kadar şanssızım. Keşke tek şanssızlığım bu olsaydı. O da ayrı bir şey de tabii. E, yumurta çok kötü kokan bir şey ya <laughs> bu arada. Şu var ya, bu tarz şeyleri biz atıyoruz işte. <laughs> Değişik bir alışkanlık. Şimdi bunu koyduk. Bir kaşık yoğurt koyacağım. Yemek kaşığı tabii yine. Şimdi bunu çırpıyoruz güzelce. Ondan sonra da yulaf ekleyeceğiz. Yulaf ezmesi. Pardon, hayatıma ilk kez giren bir şey olduğu için çok bilmiyorum. Yani ikinci kez kullanacağım şu anda.
Ananın duası geçermiş derler.
Anne senin duaların geçiyor da sonra bana da geçiriyor ama yani.
Nasıl? Ben sana beddua mı ediyorum?
Hayır, onu demeye çalışmıyorum. Mesela bir dua ediyorsun. Gerçekten oluyor falan böyle her şey yolunda. Sonra puf, daha kötü şeyler. O yüzden geçiriyor demeye çalıştım.
O bir gün olur öyle bir güzel geçer ki.
Neyse.
Allah büyüktür. Sen Allah'a sığın. Allah her şeyin güzel.
Bugün böyle ani bir şey geldi bana. Ne derler? Güç, kuvvet, iman mı nedir artık? Sabahleyin böyle uyandım ve anneme şey diyorum. Allah sabredenlerle beraberdir. <laughs> Gerçekten onu hissettim ve söyledim tabii ki de. Ve inanıyorum da buna. Hani önümüze çıkan hiçbir şeyin aslında anlamsız olmadığını düşünüyorum, düşünmek istiyorum genel olaraktan. O yüzden hani eğer gerçekten bir sınavdaysak ki öyle duruyor, sabretmek lazım işte. Bir şekilde devam etmek lazım. Başka yapacak bir şeyimiz yok yani. Ee, arkadaşım aradı biraz önce. Bugün onunla buluşacağız. Bayağı güldürdü beni. Ondan videoyu gülerek açtım. Bir de anneme de güldüm ekstra tabii. Şey diyor. Vejetaryen olmaya çalışıyordu. Olamamış. Samsun dürümünü çok özledim dedi. Yiyelim falan, aç gel dedi. Dedim tamam ne istiyorsan yiyelim de dedim kolpasın yani. Bir dakika, Oğuzhan arıyor. Şimdi de Oğuzhan'la konuştuk. O yüzden şeyi gösteremedim. Yulafı koydum. Bir de baharatları falan ekleyeceğim. Oğuzhan'a da kıyamam ya. Şey, dert yanıyor bana işte. Başından geçenleri falan anlatıyor. İlginç. Gerçekten bilmediğim birkaç detay varmış. Onlara birazcık ben de şaşırdım. İnşallah çok çabuk atlatır, ne diyeyim. Üzülüyorum da yani böyle ama destek olmaya çalışıyorum bir şekilde. Öyleli.
Sağ ol kankam.
Kankam bir şey değil. Annem, annem.
Annem. Evlat de.
Demem.
<laughs> Evlat da evlat sen sadece.
De. Ha, demem.
Evlat da ne var? Annemle aramızda espri. Biraz fazla kaçırmış olabilir miyim? Olabilirim ama ben severim baharatı, acıyı.
Yumurta sık o zaman. Yumurta sık. Ben yumurta yumuşatır.
Yok. Hayır, ben seviyorum zaten. Bu kadar karıştırma ve malzeme yeter artık herhalde. İşte bunu şimdi yağlı kağıtta tost makinesinde yapacağız, edeceğiz. Sonra da arasına kaşar bitti. Üstüme sıçrattım sanırım. Mutfakta olmaya çok alışık değilim. Ama seviyormuşum aslında, onu fark ettim. Yani zaten eskiden de yaptıkça keyif alıyordum ama şimdi bir tık daha fark ettim gerçekten yapabildikçe eğlendiğimi. Evet, böyle ince bir tabaka halinde sermeye çalıştım. Şöyle e, kağıdı kolay kaldırdığım zaman olmuşa yakın olmuş oluyor herhalde. <laughs> O yüzden ben böyle malzemeleri koydum. Şimdi ikiye katlayıp tekrar yağlı kağıt kapatıp biraz daha bekleteceğim. Şöyle bir şeyle hemen ikiye katladım. Şimdi basacağım tekrardan. Kahvaltım hazır. Kahvaltılıklarla birlikte kahvaltı yapacağım şimdi. Görüşürüz. Arkadaşlar kahvaltımı yaptım. Perdemi açayım. Ay, beğendim bu arada. Fena değildi. Sucukla kaşar biraz lezzet kattı. Yoksa tek başına pek de tatlı bir şey değil yani. Dümdüz ekmek gibi bir şey aslında. Daha sağlıklı versiyonu. Neyse. Şimdi giyeceklerimi falan filan ayarlayıp duşa girerim. Ondan sonra da hazırlanır çıkarım. Bakalım. Bu arada gerçekten dolabımı biraz daha düzenledim. Göstermedim ama şöyle diyeyim. Şurayı göstereyim. Şapkam yamulmuş biraz, onu düzeltirim. Şurada çantalar, şurada da çantalar. Biraz dağınık gözüküyor farkındayım ama hani çantaları nasıl koyabileceğimi bilmiyorum. Bunlar kışlıklar falan. Burada da elbiseler ve biraz daha işte değişik kışlıklar, etekler, süveterler falan var. Ben diyorum ki bugün pembe olalım. Canım öyle istedi şu anda. Ve bu elbiseye zaten bayılıyorum gerçekten. Yani o kadar güzel ki ve dürüst olmam gerekirse dolabımdaki en pahalı parçalardan biri sanırım ama cidden değer. Çok güzel <laughs> çünkü. Şu çantayı almak istiyorum. Genelde bunu alıyorum zaten bu elbiseyle. Bir de bir tane daha büyük var, onu alıyorum ama şu an küçük işimi görür. Bunu da bana annem verdi. Annem sürekli bana çantalar falan örüyor. Hatta onları da gösteririm. Takılarımı da ayarlayayım hatta, hazır olsun. Ayarladım ama şöyle bir problem oldu. Kolyemin zincirleri birbirine karışmış ama onu ayarlayacağım şimdi. Ee, ya da annem işte yapacak. Şu kolye ucum çok güzel. <laughs> Gerçekten bayıldım yani ona. Şöyle bir tane yüzük.
Küpelerim şu tekini göstereyim. Bir de şöyle bir bileklik takım.
Arkadaşlar sadece göstermek için çekiyorum. Birazdan konuşacağım.
Arkadaşlar merhaba. Hazırlandım, çıktım. Ee, çok bir şey çekemedim. Böyle keyiflene keyiflene falan hazırlandım. Biraz uzun bile sürdü hatta. Uzun zamandır böyle bir hazırlanmaya ihtiyacım varmış.
Hatta.
İyi geldi. Aynı zamanda şahsiyete başladım. İyi oldu. O da güzel gidiyor. Ve uzun bir süre sonra oje sürdüm. <laughs> Bu da iyi geldi. Ya bunlar küçük küçük detaylar ama gerçekten büyüdükçe güzel geliyor. Ve hani şöyle, normalde bunlar sevdiğim şeyler ama bazen enerji bulamadığım, işte yapamadığım şeyler. Ama yapınca hani diyorum ki en azından aa Merve şu an kendin için küçük de olsa bir şey yapıyorsun. Ve bu bana bir şekilde iyi geliyor. Sadece saçlarımı çok kurutmadım. Zaten hani hava sıcak falan filan diye. Öyle beğendim ben kendimi. İyi oldu. Şimdi minibüs bekliyorum. Merkeze geçeceğim. Yine video çekerim muhtemelen.
Arkadaşlar.
Merhaba. Hiç video çekemedim çünkü bugün birazcık yoğun bir gündü. Ve aklıma da gelmedi keyifli vakit geçirdiğim için sanırım. Alışveriş yaptım, işte biraz bir şeyler aldım. İşte Barış'la yemek yedik, kahve içtik, muhabbet ettik. Bayağı bir bunalttım çocuğu da. <laughs> Teşekkürler Barış. Şaka şaka, ben de onu dinledim. Öyleli şimdi ayrıldık. Nedense birazcık ayağım acıyor. Daha fazla yürümesem daha iyi olur zaten. Ee, evde de birkaç işim var ama onları halletmeye çalışacağım gidince. Tabii biraz dinlenirim. Bir de bugün nedense çok mu nemliydi, ben mi çok bunaldım bilmiyorum ama yoruldum yani. Evet, eve geldim. Ee, videoyu burada bitiriyorum. Uzun bir video olacak muhtemelen yine. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.